Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki videodan da söylediğim gibi FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni lig gelecek. kırk beş saniye var arkadaşlar şu an. Size takımımı göstermek istiyorum. doksan altı gen yüz yirmi kimyam var. Gördüğünüz gibi. Takımdaki en yüksek genli oyuncu Large Ro X diye bir oyuncu. Şimdi yeni ligin gelmesini arkadaşlar görüyorsunuz. Serie A. Ronaldo falan gelebilir yani. Bakalım yirmi beş saniye var. yirmi saniye. Bakacağız neler neler gelecek. Tam da Bundesliga'nın şu yanına gelecek arkadaşlar. Bakın Mobizen şeyiyle gösteriyorum buraya. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Bakıyoruz ve geliyor. Yeni Serie A Ligi. Oyuncularına bakacağız hepsine. Tabi bunlar geldi öncelikle. Her zaman günlük gel gelenler. Ve Serie A. Bir dahakine de arkadaşlar büyük ihtimalle FIFA oynayanlarınız vardır aranızdan. Lig bir gelecek, yani Fransa Ligi. Bakalım hemen. Şimdi en başta burada var. Oy, bayağı var. Devrij gelmiş. Bakalım şunun gücüne şöyle. Güzel bir defansa benziyor ama biz bunu alamayız. Şunların hepsini alacağım. Tots biletini beş yüzü. Şunu açalım hemen. Gelmemiş bu, geliyordu aslında normalde de. Şu antrenmanların hepsini falan yapacağım. Şimdi bakalım Serie A'ya. Evet, Mbappe bize tanıtıyor. Mbappe kral. Ve bakıyoruz. Maldini var stoper. Gördüğünüz gibi Serie A'da Milinkovic Savic var. Cuadrado var. Ben bunlardan Milinkovic Savic'e giderim arkadaşlar. Cuadrado da olabilir. Bakalım neler neler var. Şuran merak ettiklerim. Donnarumma güzel bir kaleci. Oo, güzelmiş. Sonra neler neler var. Lukaku gördüğünüz gibi. En sonuncuyu merak ediyorum. Ediyorum. Oo. Gerçekten efsane Lukaku. Tam bir yani ayı gibi ve Cristiano Ronaldo beş bin Serie A puanı. Bu arada Serie A puanına da gördüğünüz gibi şekil şukul duruyor. Ronaldo'ya bakıyoruz arkadaşlar. Tam bir makina arkadaşlar. Makina bildiğiniz gibi. Görüyorsunuz zaten siz. Anlatmama gerek yok. Insigne'yi merak ettim. Insigne de güzel. yüz overall'unda. Şimdi bakalım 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 şöyle. Şuradan veriyor gördüğünüz gibi. İlk başta yirmi bin. Arkadaşlar İlk bir şunlardan bir dakika, yedeklere bakmadık. Onlara da bakmamız lazım. Serie A Team yedekleri geliyor. Bunlara bakalım. Bunlara bakıyorum bir şöyle tek tek. Yalnız fark ettiğim bir şey var. Dybala yok arkadaşlar. Paulo Dybala. Çok isterdim. Sağ kanat. Ama Bale aldım oraya daha yeni. Şöyle bir Lautaro Martinez'i merak ettim. Güzel. Güzel oyuncular var arkadaşlar. elli T O T S puanım var. Şimdi ana kısmına gelelim. Şöyle bir üç antrenmanda tamamlayalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Hatta ben hem şimdi reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başladık. Reklamlarımı izledim. Şimdi bunlara oynayacağım. üç antrenmanda tamamlayıp bakalım hangi ödüllere geleceğiz. Bir tane de oluyormuş. Hemen hemen hemen. Devam et dedim. Devam et, devam et. Biraz kasıyor gibi. Belki Serie A'ya yeni girenler olabilir. Abi bu çok zor ya. Zor değil ama yani bazen takılıyorum bunda. Hızlı gideceğim diye. Şu dönüşte arkadaşlar. Buraya biraz yavaş gideceğim. Tamam. Tamam, güzel. Şöyle gidelim. Hayır hayır ya. Elim terledi diye çektim, ondan dolayı gitti. Arkadaşlar FIFA Mobile isterseniz yani like'larınıza bağlı istediğiniz. Like gelirse daha fazla FIFA Mobile, P E S, tepki videoları gelecek biliyorsunuz. Söylemiştim diğer videoda. Ya diğer videolarda ne geleceğini şimdi söylemeyeyim. O videolarda izlersiniz. Vurduk. Son bir tane kaldı. Bunu da atalım hemen. Hop, tamam. Üçünü de tamamladım. Sanki bana bir tane daha kaldı gibi geldi ama. Bakalım. Hop. Cık, kalmamış. Şunları da alalım bu arada. Bunlar da çok önemli. Çünkü T O T S biletinden de ödül geldiği için.
Yıldız bileti gibi. Yıldız bileti miydi? Aynen. Şimdi hemen bakalım nereye kadar geleceğiz. Bir sonraki Lig biri daha fazla merak ediyorum. Çünkü Lig birde sevdiğim oyuncular var. yetmiş beş var. Şuradan hemen alalım. yetmiş beşte buradan var bilet. Hemen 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 alalım. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. yüz elli Serie A puanımız oldu. Çok fazla değil ama olsun. Ben bunları biriktireceğim. yirmi bin buradan aldık. elli buradan arıyor, alıyoruz. yetmiş beşimiz kaldı. Bu kaç? yüzmüş. Arkadaşlar şu yirmi bin aldığımızı şuna vermek istiyorum. Şimdi hemen antrenmanları geri oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, antrenmanları oynadım şimdi bakalım. üçte üç. Bir tane daha alabilirim. İki tane var şu an. Serie A'ya bir girelim. Kaç oldu? Çok donuyor sunucularda. yüz elli olmuş. yüz de veriyor. Çok güzel. elli kaldı. O da yüz elli mi? yüz yirmi beş çok iyi, tamam. Şimdi hemen bunu oynayıp arkadaşlar bu kaçtı? elli veriyormuş. Buradan yedeklere bakalım. Yedeklerde ellimiz var. Buradan bir tane yedeklerden açacağım. Şimdi hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi antrenmanlar oynadım üç tane. Şu an param yüz yirmi bin falandı. kırk altı elli bine düştü. Şunu hemen alalım. Açacağız şimdi, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Ama benim çekmede çok gönlüm yok ama yine de sizin isteğinize bağlı. İsterseniz çekerim yani. Yorumlarda hepsini belirtin. Daha ikinci videom. yüz yirmi beş aldık. Direkt dördüncü aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Burada da yüz elli X P'yi aldıktan sonra üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş ve yüz otuz beş var. Bunlar benim için çok önemli tabii ki, para yani. Para nerede biz oradayız. <laughs> Burada Burak Yılmaz var. Bunu açmayacağım. Premier Lig. Bunu açmayacağım zaten. üç tane açtım. Rashford'u çok isterdim ama maalesef gelmez. La Liga yedekleri var. Güzellere benziyorlar ama bilmiyorum. Bakalım. Serie A yedeklerini arkadaşlar beğenmedim. Açardım ama yani beğenmedim. O yüzden ne açsak ne açsak. La Liga açmak istiyorum.
La Liga açalım bir tane. Hadi E E Sports diyelim. Bastık. Ve gelmiyordu. Olsun. Size iyi video çıkarttıysam ne mutlu bana. Bakalım şöyle. Ben de bunları güçlendiririm arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.